Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle Hint bülbülleri veya asıl adları ile zebra ispinozları cinsiyet ayrımı üzerine bilgi paylaşımında bulunacağız. Arkadaşlar, bilgiler paylaşıldıkça artar. Sizler de bu konuda bilgilerinizi veya varsa sorularınızı videomuzun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar, zebra ispinozları egzotik kuşlar içerisinde cinsiyetleri en rahat ayırt edilebilen kuşlardandır. Bu kuşların üretimine yeni başlayacaksanız rahat ulaşabildiğiniz bir üretici veya pet shop'tan kuşları almanızı öneririm. Arkadaşlar, zebra ispinozu yavrularının gagaları önceleri siyah renktedir. Yavrular yuvadan uçtuklarında gagaları tamamen siyahtır arkadaşlar. Gün geçtikçe gagaları turunculaşmaya başlar. Ancak bu siyahtan turuncuya doğru bir renk değişimi şeklinde değil, benek benek değişmektedir arkadaşlar. Bir süre sonra turuncu benekler çoğunlukta olup siyah benekler azalmaktadır. Şu anda ekranda görülen soldaki yavru zebra ispinozu arkadaşlar. Gagasına dikkat ettiyseniz arkadaşlar, gagasında siyah noktalar bulunmakta daha hala. Olgunlaşması henüz tamamlanmamış durumda. Erkek zebra ispinozlarında arkadaşlar gaga renkleri tamamen turunculaşır. Hatta kırmızıya doğru bir renk almış olur. Bu erkeğin olgunlaşmasını arttıkça kırmızıya doğru bir renk almaktadır. Evet arkadaşlar, şu an karşımızda erkekler ve en sağda bir tane dişi vardır. Şu anda gagası tamamen kırmızılaşmış bir erkeğimiz ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Dişilerin rengi ise erkeklere göre turuncudur arkadaşlar. Şu anda erkek ve dişileri görüyorsunuz. Beyaz ve hemen sağındaki dişi arkadaşlar. Solundaki erkek de. Evet. Erkek ve dişilerin birinci ayırt edici özelliği gaga rengimiz arkadaşlar. Turuncu ve kırmızıya doğru bir renk. Zebra ispinozu veya Hint bülbülü almaya gittiğinizde Satan kişi cinsiyeti ayıramadı, ayıramıyorum derse siz kendiniz inceleyip karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bazen satıcılar size yanlış bilgi vermek yerine cinsiyeti ayıramıyorum siz karar verin diyerek riski size vermektedir. Bilinçli alıcı direkt şunu, şunu veya şunları istiyorum diyebilir arkadaşlar. Diğer ayırt edici bir özellik de arkadaşlar, şu anda ekranda sağda gördüğünüz iki tanesi erkek. Gagaların altında ve kuyruklarına doğru olan siyah beyaz zebra rengi arkadaşlar. Buradan da erkeklerin renkleri ve erkek olduğu anlaşılır arkadaşlar. Ancak bu gagaların altında gerdanlarındaki zebra rengi veya kuyruklarındaki bu renkler bazen beyaz tonlarda görülmeyebilir arkadaşlar. O zaman bizim için erkeklik ayırt edici özelliği bu kaybolmuş oluyor. Bir de erkek zebra ispinozları dişilere göre daha iri, daha parlak renklidir arkadaşlar. Buradan da erkeklik ve dişiliklerini ayırt ederiz. Zebra ispinozlarımızın erkeklerin yanaklarında kahverenginin tonlarında renkler bulunmaktadır arkadaşlar. Buradan da erkekleri ayırt edebiliriz. Dişilerde sadece gözlerinden aşağıya doğru siyah bir çizgi bulunmasına rağmen erkeklerde yanaklarda kahverenginin tonları renkler bulunmaktadır. Evet, şu anda ekranda beyaz bir dişimiz ve hemen yanında bir erkeğimiz gözükmekte arkadaşlar. Arkadaşlar, erkek ve dişilerin diğer bir ayırt edici özelliği de erkekler nameli bir şekilde öterken dişiler daha kısık bir şekilde ötmektedir. Şu anda bir erkeğimiz ötüyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kuş almaya gittiğimizde bizim kuşlarımızı ayırt edebilmemiz lazım. Nasıl ayırt edeceğiz? Gagalarındaki kırmızı renkten veya turuncu renkten, diğer bir özellikle karşıdan yine ötüşlerinden, yanaklarındaki renklerden. Bakın arkadaşlar, o dalda en sondaki henüz olgunluğunu tamamlamamış, evet uçtu, bir erkeğimiz görülmekte. Şu anda birlikte sağda en sondaki yavrumuz erkek arkadaşlar. Ancak şu anda henüz tam olgunluğunu tamamlamamış.
Yanak rengi hafif kahverengi tonda, gagasında siyah renkler bulunmakta. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Zebra ispinozlarımızda cinsiyet ayrımı, erkek ve dişilik hangileri olduğunu bilmemiz bizim için önemli. Çünkü iki tane kuşu alıp bir kafese koyup yavru beklememiz bizim için hayal olabilir. İki tane erkek bir araya koyduğumuzda kafes örebilir, yuva örebilirler. Birlikte yuvalıkta yatabilirler. Ancak yumurta yapamadıkları için yavru alma şansımız olmaz. Veya iki tane dişiyi bir araya koyarsınız. İki tane dişi size ne yapar? Yuvayı örürler ve yumurta da yapabilirler. Ancak ne olur? Kesinlikle yavru elde edemeyiz. Onun için herkese başarılı yetiştiricilikler diliyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.